E, panoramik bir görüntü, görünüme sahip bir yerimiz. Bu bulunduğumuz mekan ana bina. Burada sergi salonları, kafeteryalar olacağı binadayız. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Ee, tekrardan alanımıza hoş geldiniz. Ee, evet, şu anda EXPO etabının birinci etabının, yani Antakya ayağının e, Kisecik Mahallesi'de bulunmaktayız. yüz dönümlük bir arazimiz var. Orası da ikinci etabımız. Şu anda bulunmuş olduğumuz e, bina, Mehmet Bey'in de söylediği gibi, e, burası idari bina ve e, ağırlanacağı bir restorantımız. Bununla ilgili bir Guinness Rekorlar Kitabı'na bir başvurumuz da var. İmalatlar başlama aşamasında gelecek bir takım yetkililer ve bittiğinde de
Fuar alanımız yahut da işte amfiteyatronun olduğu alanlar. Şimdi bunlar şehrin kullanımına açılacak olan alanlar.
bu işten çok ciddi para kazanan bir sürü alt sektörler var. İşte bunun ana toplayıcıları var, ana dağıtıcıları var, ana depolayıcıları var. Onlardan yani milyonlarca insan belki faydalanıyordur bu işten.
T S S altyapı sağlam.
Kulise anlar tesisat.
Aynı anda içeride beş yüz kişi hazırlığını yapabilecek bir yer var.
Yani uluslararası bir konser verebiliriz burada.
Tabii ki.
Kendi kendine yaşayabilen bir alan. Buradaki temel amacımız şu, hem burası bir cazibe merkezi olsun. Geldiğinizde burada böyle bir ülkemizden kısaca bahsedeyim. Ülkemizin öyle bir doğal bitki zenginliği var ki.
E, Hagiyat'ın üyesiyiz. E, Hagiyat'la beraber bugün buraya gezmeye geldik. Çok da keyif aldık. E, yapan herkesin eline emeğine sağlık. E, Hatay için de e, büyük bir e, güç olacak burası inşallah. Bizim hep geride kaldığımız çiftçilik, e, bir türlü harekete geçemeyen e, çiftçiler, ürünlerini satamayan çiftçiler bu e, EXPO yardımıyla da inşallah e, çok daha iyi yerlere gelecekler. E, çok emek etmiş. Hem mimari anlamda, e, mühendislik anlamında çok ciddi bir emek var. E, estetik anlamda da çok büyük bir e, güzellik katmışlar Hatay'ımıza.
Farklı bitkilerle dünyaya tanınabilir olmak ve bununla ilgili sürdürülebilir bir proje olması çok heyecanlandırdı beni. Hem buradaki kentin büyük ölçekteki insanlara hizmet eden hem de kendini bitki anlamında olsun, aslında onun başlangıcıyla olsun farklı bir pazar alanı oluşturacak olması çok kıymetli geldi bana. Umuyorum çok daha güzel e, projelerle devam eder EXPO alanında her şey.
Öncelikle çok şaşırdık. Çok etkileyici, büyüleyici bir yatırım, çılgın bir proje. Bu projeyi hayata geçiren başta Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Hatay için çok büyük bir yatırım. Çok profesyonel bir ekip var. Bahçe bitkilerinden peyzaja, imarına kadar ciddi kalabalık bir ekip çalışıyor. Expo iki bin yirmi bir duyarak hep bunu bir expo zannediyorduk. Bir başlar daha sonra biter bir aktivite, faaliyet olarak düşünüyorduk. Ancak gelip gördük ki burası Hatay, başta Hatay halkına kalıcı bir tesis olacak. Hafta sonu insanlar ailesiyle, çocuklarıyla gelip güzel vakit geçirebileceği bir ortam. Daha sonra çevre iller Adana ve Antep'ten de büyük katılım bekliyoruz. Başta Hatay'ımıza, ülkemize ve uluslararası bütün dünyaya hayırlı olmasını diliyoruz.